Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem müminler, bugünkü dersimizde birlikten, beraberlikten ve kardeşlikten bahsedeceğiz. Rabbimiz Teala Hazretleri bütün mahlukatı gerek yeryüzünde, karada, havada, suda yaşayan bütün canlıları çeşit çeşit gruplar halinde, topluluklar halinde yaratmıştır. Topluluktan ayrıldığı zaman her canlı tehlikeye, hatta yok olmaya maruz kalmıştır. Allah'ımız eşrefül mahlukat olan mahlukatın en şereflisi insanoğlunu da bir takım kutsallar, bir takım ulvi değerler etrafında birlik ve beraberliğe davet etmiştir. Ali İmran suresinin 103. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor Rabbimiz. Estağfirullah. Ve a'tasimu bihablillahi cemi'a. Allah'ın ipine topluca sarılınız. Ve la teferragu. Ayrılmayın, parçalanmayın. Ve zikru ni'metallahi aleyküm. Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini bir hatırlayın. İz kuntum a'dâen feellefe beyne kulûbikum. Siz birbirinize düşman idiniz de Allah sizin kalplerinizi birleştirdi. Feesbahtum bi ni'metihi ihvâne. Allah'ın nimeti sayesinde kardeşler oluverdiniz. O halde Allah'ımızın ipi, Allah'ımızın nimeti nedir? Elbette ki İslam nimetidir. İslam ipidir. O halde İslam nedir? Allah'ın varlığına ve birliğine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve Resulü olduğuna iman etmektir. O halde birleşmemiz gereken, etrafında toplanmamız gereken o manevi ulvi değer, Allah'ın kitabı Kur'an, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesidir. Muhterem kardeşlerim, Dinin sahibi Allah'tır. Hiçbir kimse dinin sahibi değildir. Şöyle bir düşündüğümüz zaman muhteşem bir dinimiz var. O dini bizlere tebliğ eden Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberimizdir. Kur'an-ı Kerim'inde Rabbimiz bil müminine raufur rahim, o müminlere karşı çok merhametlidir ve şefkatlidir buyurur. O halde o kutlu Nebi'nin sözlerine kulak verdiğimizde bir hadisi şerifinde buyurduğu gibi meselül müminine fi tevaddihim ve terahumihim ve teatufihim meselül ceset. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet etmede, şefkat etmede bir cesedin organları gibidir buyurur. Ne de güzel veciz bir söz. Şöyle bir düşündüğümüz zaman hangi organımız lüzumsuzdur diyebiliriz. Tırnağımızdan başımıza varıncaya kadar hepsi de çok elzemdir, önemlidir bizim için. Hatta bir tanesi, en küçük bir dişimiz bile ağrıdığında vücudumuzdaki bütün organlar bundan acı ve elem duyar. Müslümanlar da aynı bu şekilde olmalıdır birbirleri için. Birinin rahatsızlığı, birinin kederi, diğerinin rahatsızlığı ve kederi olmalıdır. Muhterem müminler, İslam dini tevhid inancına, yani Allah'ın birliği inancına dayanır. Nasıl imanda tevhid önemliyse, Allah'ımız birdir, tektir, şeriki kabul etmiyorsa, sosyal hayatta da, toplum hayatında da birlik ve beraberlik önemlidir, bizim için güç kaynağıdır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz geçmiş ümmetlerden bahseder. Onların birlikten, beraberlikten koptuğu zaman nasıl helak olduklarını anlatır bize. Yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz müminlerin ancak kardeş olması gerektiğini öğütler. Hucurat Suresi 10. ayeti kerimesinde Estaizu billah innemel müminûne ihve. Müminler ancak kardeştir. Fe aslihu beyne ahaveyküm vettegullah. O halde kardeşlerinizin arasını düzeltin. Bu konuda Allah'tan korkun ki lealleküm türhamün, rahmete erenlerden olasınız buyuruyor Rabbimiz. Muhterem kardeşlerim, bu din kardeşliği öyle bir kardeşliktir ki nesep kardeşliğinden, kan kardeşliğinden, süt kardeşliğinden daha ileri bir kardeşliktir. Bu kardeşlik bir binanın tuğlaları kadar sağlam, bir binanın tuğlaları kadar iç içine geçmiş ve bir binanın tuğlaları kadar birbirlerini tamamlayıcıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, El mü'minu lil mü'mini kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'za. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde ellerini kenetleyerek müminler birbirleri için bir binanın tuğlaları gibidir. Birbirine lazımdır, gereklidir buyuruyor hadis-i şerifinde. Muhterem kardeşlerim, başta okuduğum ayet-i kerimenin devamına bakacak olursak, Rabbimiz şöyle buyuruyor, şöyle devam ediyor. Ve kuntum ala şefa hufratin minen nar. Siz bir ateş çukurunun kenarındaydınız. Fe engadaküm minha. Allah sizi o çukurdan, o enkazdan çıkardı. Kezalike yubeyyinullahu leküm ayatihi. Allah bu şekilde ayetlerini size açıklıyor ki lealleküm tehtedün, hidayete erenlerden olasınız diye. O halde şöyle bir geçmişimize baktığımız zaman İslam'ın geldiği dönemin ismi cahiliye dönemiydi. Adeta Akif'in dediği gibi sırtlanı geçmişti beşer yırtıcılıkta, dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Adeta haksızlık, zulüm o kadar ileriye gitmişti ki bundan bir hesap soran yoktu. İşte böyle bir çukurdan Rabbimiz bizleri İslam nimetiyle kurtardı muhterem kardeşlerim. O halde mümin topluluğu için renkler, diller, cinsiyetler, farklılıklar önemli değildir. Hatta bunlar bir zenginliktir. Allah'ın bir nimetidir. Nitekim Hucurat Suresi 13. ayeti kerimede buyurulduğu gibi Ya eyyühen nâsu inna halaknâkum min zekeri ve unse. Ey insanlar! Biz sizi bir dişi ve erkekten yarattık. Ve cealnâküm şuûbe ve gabâile. Bir takım şubelere, topluluklara, kabilelere, milletlere ayırdık. Neden? Lite'ârafü. Birbirinizle tanışasınız diye. Birbirinizden istifade edesiniz diye. İnne ekremakum indallahi etkâküm. Allah katında en mükerrem olanınız, en üstün olanınız, en çok takva sahibi olanınızdır. İnnallâhe alimun habir. Muhakkak Allah yaptıklarınızı bilen, haberdar olandır. Muhterem kardeşlerim, sevgi toplumunda ümmet olmanın ön şartı iman etmektir. Hakiki bir iman sahibi olmanın şartı da birbirimizi sevebilmektir. Birbirimize sahip çıkabilmektir. La tedhulûnel cennete hattâ tu'minû ve la tu'minû hattâ tehabbu buyuran Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne de güzel ifade ediyor. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Mevlana'nın buyurduğu gibi sevmek kaynaşmaktır. Bir mum başka bir muma ışığını verse kendisinden ne kaybeder ki?
O halde unutmayalım. Tarih boyunca birbirimize kenetlendiğimiz o değerler, milli ve manevi değerlerimiz çok önemlidir. Bizi bugüne kavuşturan o değerlerimizdir. Geçmişte olduğu gibi, hatta dün 15 Temmuz'da olduğu gibi, bugün de belki gelecekte de o milli ve manevi değerlerimizi bozarak bizleri sarsmaya çalışanlar hep olduğu gibi yine olmaya devam edecektir. Yani hak ile batılın mücadelesi devam edecek ama geçmişte ecdadımızın o değerlerimize, kutsallarımıza sahip çıktığı gibi biz de sahip çıkabilirsek, o hak yoldan, Allah'ın dosdoğru yolundan dönmez isek, her zaman ileriye, daha güzel günlere, hatta daha güzel günleri evlatlarımıza bırakmanın sevinci içerisinde olacağız. Bakınız En'am suresi 153. ayeti celilede Rabbimiz ve enne hâzâ sırâtî müstakîme. İşte bu benim dosdoğru yolumdur. Fettebi'ûhü. O halde o yola tabi olun. Ve lâ tettebi'us sübüle feteferraga biküm an sebîlih. Başka yollara dalmayın. O yollar sizi ayırır, parçalar. Zâliküm vessâküm bihi lealleküm tettegûn. Allah size bu şekilde emrediyor ki, umulur ki takva sahibi olanlardan olasınız diye. Muhterem kardeşlerim, İslam dini barış dinidir. Kine, öfkeye, nefrete yer yoktur İslam dininde. Onun yerini şefkat, hoşgörü, barış, affedicilik almıştır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Ya eyyühellezîne âmenü duhulû fissilmi kâfe. Topluca İslam'a yani barışa giriniz. Ve lâ tettebi'û huduvâti'ş-şeytan innehu leküm aduvvun mübîn. Şeytanın izinden gitmeyiniz. O sizin için apaçık bir düşmandır buyuruyor. O halde bizi ayırmak isteyen şeytanların tuzaklarıdır. İşte o yollara kanmamamız gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşmanına teslim etmez. Kim ki bir müminin ihtiyacını giderirse, bir sıkıntısını giderirse, hatta bir ayıbını hoş görür de örterse, Allah da yarın kıyamet günü onun ihtiyacını, onun sıkıntısını, onun bir ayıbını örter buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, Bu güzel cennet vatanımız birlik beraberlik şuuruyla müdafaa edilmiş ve bizlere teslim edilmiştir. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, bütün vatan evladı dini uğruna, toprağı uğruna, vatanı uğruna, namusu uğruna hiç çekinmeden canını ortaya koymuştur. Hem de bu başarıyı Türküyle Kürdüyle, Lazıyla Çerkeziyle, köylüsüyle şehirlisiyle, öğretmeniyle öğrencisiyle, müftüsüyle imamıyla topyekün birlik beraberlik içerisinde başarmışlardır. O zaman şöyle bir düşünmemiz gerekmez mi? İnmemişse ay yıldızlı al bayrak, dinmemişse ezan, namahreme teslim olmamışsa vatan, adını ezan sesiyle alıyorsa her doğan, salalarla uğurlanıyorsa dünyadan her ayrılan, camiler dolup taşıyorsa, çoluk çocuğumuz Kur'an öğrenmek için camilere koşuyorsa, herkes huzur içerisinde yaşıyorsa, bu başta Rabbimizin yardımı ve ecdadımızın gayretleriyle, çabalarıyla olmuştur. O halde o ecdadın torunları olarak, birer şehit evladı, şehit yakın olarak bizler de mesul değil miyiz? Elbette ki mesulüz. Bu emanet cennet vatanı sevip kıymetini bilmekle mesulüz. Dinimize, mukaddesatımıza gönülden bağlanıp Müslümanca yaşamakla mesulüz. Bu vatanda hangi görevdeysek o verilen vazifeyi en güzel yapmakla mesulüz. Ailemiz için, diğer Müslümanlar için, insanlar için zararlı değil, faydalı bir fert olmakla mesulüz. Birlik beraberlik içerisinde fitneden, fesattan uzak bir yaşam örnek olmakla mesulüz. Bu cennet vatanı koruyabilecek ecdadımız gibi, kendimiz gibi Müslüman nesiller yetiştirmekle elbette ki mesulüz. Gençliğimizi mukaddesat şuuruyla yetiştirerek içkiden, kumardan, zararlı alışkanlıklardan, zararlı fikirlerden uzak tutmakla elbette ki mesulüz. Nesilleri Kur'an'dan, İslam'dan bir haber yetiştirmek, iletişim araçları yoluyla maalesef Batı'nın o batık batık medeniyetine maruz bırakmak maalesef bizleri mesuliyetten kurtarmaz. O halde biz sadece kendimizden değil, ailemizden, hususiyetle evlatlarımızdan, etrafımızdaki gençlerden elbette ki mesulüz. Allah katında bunlardan hesap vereceğiz. O halde birlik beraberlik şuuru içerisinde nasıl bugünlere gelebildiysek daha da kenetlenerek Etrafımıza, evlatlarımıza bunu aşılayarak inşallah İslam'a, vatana, millete hizmet eden faydalı bir fert ve evlatlar yetiştirmekle bunun gururu içerisinde Allah'ın huzuruna varacağız. Dersimizi Rabbimizin Bakara Suresi 250. ayeti kerimede tavsiye ettiği bir dua ile bitirmek istiyorum. Rabbena efrig aleyna sabra. Ya Rabbi, üzerimize sabrı yağdır. Bir takım tuzaklara karşı sabır ile, aklı selim ile hareket etmemizi nasip eyle. Ve tebbit akdamene. Ya Rabbi, ayaklarımızı sabit tut. Bizleri kaydırma. Vensurna alel kavmil kafirin. Kafirler topluluğuna karşı bizlere yardım eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.